Çocuklarla eğleneceğiz bugün. Sürprizlerimiz olacak arkadaşlar. Şimdi yola gidiyoruz.
Bugün neler olacak? Bugün sürprizler var arkadaşlara.
Migros'u gösterdim ya, Migros'ta satışı vardı. Ee, işte biz de alıyoruz değil mi? Biz onu yaptık şu anda. Elini sok suyun içinde yıka. E, eli, eli pislendi. Sok, yıka deniz göstereceğiz.
Sürpriz.
Kızları da sonra göstereceğim. Onlar asıl sürpriz onlar zaten. Aa, arkadaşlar sizlere sürpriz yaptık. Şimdi ama bence dondurma da var. Bak dondurma yazıyor.
Aa, bak bunlar böyle.
Evet. Gösterdim.
Unicorn, unicorn ben.
Ne oldu Wednesday? Mutsuzsun.
Ben unicorn'um.
<laughs> Unicorn'un da dondurması geldi. Aa, tut onu, düşürebilir. Biz bizlere buradaki işletme bizlere şey verdi. Böyle çocuklara şöyle şirin bir müjde. Evet, meşhur İzmir'in buzlu bademcisi. Çeşme'de de gördük. <laughs> İzmir'de de var. Tam Wednesday'sin şu an.
Işığı kapattım.
Korkun. Neden?
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Biz şimdi e, denize gidiyoruz.
Evet.
Plaja gidiyoruz. E, geçen attığımız videomuzda da plaj için e, masa almıştık biliyorsunuz. Onu da sizlere göstereceğiz kullanımını.
Defne'nin küpesi düştü. Defne'nin.
Defne'nin küpesi düşmüştü, bulamadık. E, bakın bugün size sürprizlerimiz olacak. Videonun sonunda sizi sürprizler bekliyor arkadaşlar. Evet, biz şimdi yola çıktık. Metin'in ufak bir işi vardı, onu halletti. Yola çıktık biz şimdi, o da geldi. Şimdi hep beraber çocuklarla eğleneceğiz bugün. Sürprizlerimiz olacak arkadaşlar. Şimdi yola çıktık, gidiyoruz. Çok heyecanlıyız. Ee, bakalım ne sürprizler yapacağız videonun sonunda sizlere sürprizimiz oluyor.
Arkadaşlar ben küçücük gemi buldum.
Şimdi sizlere arkadaşlar, e, Afra da sizlere gördüğü şeyleri anlatıyor biliyorsunuz her videoda.
Küçücük, küçücük gemi gördüm. Arkadaşlar ben de ben de büyük bir gemi gördüm.
Bu videoda da anlatacak. Defne de büyük bir gemi gördü. Giriş yapıyoruz. Alaçatı gişelerindeyiz. Arkadaşlar geldi.
Arkadaşlar biz denize geldik.
Evet. Evet arkadaşlar, Afra'da da sizlere açıklama yaptı.
Denize geldik biz.
Denize geldik. Bakın neler olacak bugün. Bugün neler olacak. Bugün sürprizler var arkadaşlara.
Sürprizler var.
Evet, sürprizler var. Sürpriz. Afra şurada yüzüyorlar.
Evet.
Evet. Yelkenciler de şurada. Sanırım orada bir eğitim var. Eğitim görüyorlar oradakiler. Daha sonra yarışma mı yapıyorlar artık, ne yapıyorlar bilmiyorum. Şurada yelkenleri yakınlaştırıyorum. Arkadaşlar işte oradalar. Çok keyifli bir şey olduğunu düşünüyorum. Bence şuradaki yelkenliler. Evet, bayağı kalabalıklar. Başlarında eğitmenleri de var. Bir, iki tane, üç tane mi ne bot da geziyor başlarında. Buradan çek- çekiyorum ama size yansıtabiliyor muyum? Çok minik minik hepsi. Botlar biraz da onlardan büyük.
O şekilde Defne ile Afra da şurada yüzüyorlar. Şimdi e, Migros'tan pizza söyledik. Bu şekilde aldık. Ya söyledik derken kendimiz gidip aldık. Böyle yedik yani, karnımızı doyurduk. Hiç sıkıntı yok. Şöyle içeceğimizi de aldık. Şu pet bardaklarda. İçtik yani böyle. Ee, dediğim gibi size hani Migros'u gösterdim ya, Migros'ta satışı vardı, ee, işte pizza alıyoruz diye. Biz onu yaptık şu anda. Şimdi gel karnımızı doyurduk. Yemeğimizi yedik, açtık geldik. Yemek yemeden geldik. Burada yeriz diye. Şimdi Defne ile Afra şey arıyorlar. Elini sok suyun içinde yıka. E, eli, eli pislendi. Sok, yıka denizin içinde. Öyle Afra da elini.
Arkadaşlar ben kedisi
Atla bakalım, atla. Atla. Afra da sen de koş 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 atla bakalım suya. Koş atla bakalım. Yüzüyorlar. Çocuklar için çok güven. Yüzüyorlar şimdi. Çok güvenli çocuklar için bu arada. Bayağı şey yani. Su alçak. Derin değil. Hoppa! Aferin Afra. Aferin. Çok güzel. Yüz bakalım. Yüz anneciğim, bana doğru gel. Bana doğru gel anneciğim. Geri geri yüzüyorlar. <laughs> Geri geri yüzüyorlar. Nerede gördün? Defne balık. Hani büyük mü?
küçük.
Küçük balık mı gördün?
Evet.
Ben de büyük, ben de büyük sandım. Büyük balık sandım. Yok, Defne ile Afra da <laughs> şurada yüzüyorlar. Defne! Şöyle gel Defne. Çok gittin. Şöyle yüzer misin? Bana doğru yüz. Çok, ama oraya kadar çok derin değil arkadaşlar burası. İşte, aa, arkadaşlar şurada bir tane yat var. Ee, onu şimdi daha yeni gördüm. O nedir acaba, büyük bir yat? Özel, özel herhalde. Zaten şurada, şurası marina biliyorsunuz. Şöyle şurada başka bir yerden gelmiş herhalde. Yüzmek için gelmişler sanırım. Ama şunlar arkadaşlar çok hoşuma gitti ya. Onlar çok hoşuma gitti. Onların yanına kadar gidebilir miyim acaba? Ama telefon ıslanır. Telefona bir özel koruma kılıfı almam lazım bunlar için. Bilseydim alırdım, oraya giderdik yani yanlarına. Defne yüzüyor. Defne bu arada çok sevdi. Ona yeni aldık. Onu onu. Şurada minik minik balıklar var anneciğim. Bak benim benim gösterdiğim. Bak şurada da var, şurada da var. Bak minik minik balıklar var. Minik minik. Şurada da var. Minicik minicik balıklar böyle sürü halinde yüzüyorlar.
Minik balıklar beni ısırıyor.
Hayır, minik balıkları ısırmaz annem. Büyükleri ısırır. Şu kadar şu kadar anneciğim. Akvaryumdaki balıklar gibi. Evde akvaryumda balıklarımız var ya. Onların boyutundalar. Şuradalar. Bakın arkadaşlar, Defne'nin hareketlerine bakın arkadaşlar. Defne nasıl yapıyor? İnanmıyorum. Süper, süper yapıyor Defne. Harikasın ya. Bu hareketi ben yapamam yani. Sen yaptın. Süpersin anneciğim. Süper. Süper. Bir daha böyle böyle dönüyor hızlı hızlı. Bu nasıl yapıyor öyle? Bakın arkadaşlar nasıl hızlı hızlı. Evet, Afra da geri geri Afra. Geri geri yüzüyor ama Defne'nin bu yaptığı hareket vallahi <laughs> çok eğlenceli gözüküyor.
Çok eğlenceli gözüküyor. Afra'da da şöyle geri geri yüzüyor. Bu hareket çok eğlenceli gözüküyor Defne. Ay, Afra'da deniz kabukları falan görüyor, buluyor. Orada balıkçı teknesi gibi bir şey de var arkadaşlar. Balık tutuyorlar sanırım. Burada da bir tane küçük bir tekne var. O da yeni geldi. O da balık tutuyor sanırım. Bunlar az önce yoktu. Şuradakiyle şuradaki az önce yoktu. Arkadaşlar onlar sanırım şimdi geldiler, balık tutuyorlar. Burada bolca da balık var. Büyük balıklar da bayağı mevcut yani. Sen atladın. Evet anneciğim. Çok güzel. Atla bakalım, bir daha yap. Oo, bir, iki, üç, bir daha. Hoppa. Sıra sende. Sende sıra. Mesela arkadaşlar Defne ile Afra orada yüzüyor ya. Orası Defne ile Afra'nın boyunu geçmiyor arkadaşlar. Siz olsanız nerede yüzerdiniz? Evet, yorumlara yazın arkadaşlar. Bu fikri de çok güzel. Siz olsaydınız ne tarafta yüzerdiniz arkadaşlar? Şu tarafta mı, şu tarafta mı, şu tarafta mı? Yorumlarda yazın.
Arkadaşlar ben atladım.
Arkadaşlar evet atladım. Bir daha atla.
Tamam.
Evet, harika atladın.
Arkadaşlar ben geri geri gidiyorum.
Evet, süper. Defne, Defne, Defne. Defne arkadaşlar kaybetti kendini. Oralara gidiyor. Kaybolacak arkadaşlar. Çok uzağa gitti. Öyle döne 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 uzağa gitti arkadaşlar Defne. Defne çabuk buraya gel anneciğim. Kaybedeceğiz seni Defne. Kaybolacaksın. Az kalsın kayb. Defne böyle gelir misin anneciğim? Benim yanıma doğru gel. Bana doğru gel anneciğim. Burada yüz. Defne. Arkadaşlar Afra da burada yüzüyor ama Defne bayağı uzaklaştı. Oldu. Bir gün boyunca Çeşme'de vakit geçirmek adlı konumuz akşam oldu arkadaşlar Çeşme'de. Şimdi yüzdük. Plaj keyfimizi yaptık. Şimdi sürpriz bir yere gidiyoruz. Ee, videonun sonunda göstereceğiz demiştik. Şimdi sürpriz göstereceğiz. Kızları da sonra göstereceğim. Onlar asıl sürpriz onlar zaten.
Arkadaşlar ben uyuyarken rüyamda ne gördüm biliyor musun?
Evet, ne gördün anneciğim?
Şirinli do şirin doldurma
Bakalım sürpriz bir yere gidiyoruz. Hadi gidelim arkadaşlar. Aa, arkadaşlar sizlere sürpriz yaptık. Şimdi Çeşme Çarşı'ya geldik. Ee, evet, burasını çok seviyoruz. Çok sevdiğimiz bir yer. Akşamı nasıl size göstereceğiz bir gün boyunca Çeşme'de vakit geçireceğiz.
Ne gördünüz arkadaşlar? Biz böyle bir yere geldik. Şimdi buraya bakalım, dondurma diyor arkadaşlar. Evet, ben Defne ile Afra'ya dondurma sözü vermiştim. Şimdi e, Wednesday ile Unicorn'a, Wednesday ile ve Unicorn'u dondurma alacağız arkadaşlar. Sizler, sizler de göreceksiniz. Göstereceğiz. Şuradan alacağız. Şurada çok güzel şöyle bir yer. Girelim alalım oradan. Kızlara dondurma. Evet. Kızlara dondurma oradan alalım. Böyle onlar da oradan istiyorlar zaten.
Waffle yeri varmış yani.
Ama bence dondurma da var. Bak dondurma yazıyor.
Aa, baba burada Minecraft masaları var. Masaları.
Ay arkadaşlar masaları da şöyle Minecraft'lı yapmışlar.
Evet, Minecraft.
Bu şekilde çok güzel. Sanki oyunun içindeymişsin gibi hissediyorsun. Bu şekilde bur- burasının içine giriliyor mu acaba? Nasıl bir şey olduğunu hala çözemedim. Bakacağız. İçeri girip alışveriş yapacağız şimdi. Dondurma alacağız. Evet seçin. Bakın dondurmalar buradaymış. Ee, dondurmalar burada. Çeşitleri buradaymış. Bakın buradan fiyatları da burada yazıyor zaten arkadaşlar. Gözüküyor. Gayet uygun fiyatları. Dediğim gibi arkadaşlar Çeşme çok pahalı değil öyle. Bu bir aldatmaca. Evet seçin. Ha, sen onu istiyorsun. Bence sen e, şey oldun ya e, Wednesday. Wednesday'li dondurma seçecektin. Bak bu sanki brownie diyor, Oreo diyor. Bunlar Wednesday'li dondurmalar gibi.
Ben de unicorn şeyi. Unicorn. Ben de şey.
Tamam Afra de.
Ha sen tamam.
Bir tane.
Ha
Bir tane de
Unicorn ben.
sen de evet.
oraya. Bir tane de oraya.
Unicorn.
Bir tane.
Evet bir unicorn'u yani Kiss Cup diyor. Kiss Cup. Bir tane ondan, bir tane de Oreo muydu? Oreo Cup'tan e, sipariş verdik.
Evet oraya.
Şimdi dondurmalarımız geliyor. Şöyle çok güzel, çok tatlı bir yer. Yani bir ışıklı ışıklı gayet cafcaflı bir yer arkadaşlar. Bizim çok hoşumuza gitti. Beğendik burasını gerçekten. Şimdi sizler için deniyoruz. Şurada şöyle sosları da var.
Seninki bura.
Bunları dondurmaların üzerine mi koyuyor? Bubble tea. Ha, bubble tea bunlar. Evet. Bubble tea dondurmanın üzerine koymuyor. Şurada şöyle şekerlemeler de var. Ay, çok güzel arkadaşlar. Şunları alıp yasaklı şeker şeyi çekebilir miyiz acaba? Şöyle. Evet, çok güzel arkadaşlar.
Arkadaş, arkadaşlar bakın.
Şimdi konuş.
Bunlar böyle.
Evet. Önce gösterdim ben anneciğim. Evet, arkalarında da canavar var.
Bana bak bir.
Böyle diye de <laughs> şey koymuşlar.
Bana bakar mısın?
<laughs> Hayalet.
Afra da kardeşin yanına geçer misin?
Hazır. Bu Wednesday'in dondurmasıydı.
Oraya.
Wednesday.
Bu oraya yok.
Wednesday böyle sana verelim böyle.
Oraya.
Wednesday dondurma. Sıkı tut, düşürme şöyle. Tamam mı? Wednesday bakalım sana. Aa, aynı sana benziyor dondurma. Senin gibi siyah siyah. Wednesday.
Ben unicorn,
Dışarı mı çıkalım?
Ne oldu Wednesday?
unicorn ben.
Mutsuzsun.
Ben unicorn'um.
<laughs> Sinirlisin.
Unicorn, unicorn.
Evet. Unicorn'un da dondurması geldi. Aa, tut onu, düşürebilir. Unicorn dondurması da geldi. Hadi gelin şöyle bir çıkalım. Evet arkadaşlar, Wednesday'in dondurması buydu. Şöyle arkadaşlar çok güzele benziyor. Vallahi çok sunumu falan çok beğendim ben. Bu da bu şekilde geldi. Bu da unicorn dondurması, rengarenk. Burada da marshmallow var sanırım. Şunlar da mısır gevrekleri gibi geldi bana. Çok güzel. İkisi de çok güzel. Bu da, bunu o kadar çok canım çekti ki brownie'li brownie'li çok güzel gözüküyor Wednesday.
Bu çok güzel.
Dondurman çok güzel gözüküyor. Bu arada saçlarımız ıslak arkadaşlar. E, denizden çıktık. Daha yeni sayılır.
Ben.
Saçlarımız daha kurumadı. Yani böyle.
Arkadaşlar benimki ne yazıyor? Dondurma yazıyor.
Ay evet, bu arkadaşlar ıslak mendil mi bu? Sanırım ıslak mendil. Böyle de ıslak mendilleri var. İsmi de bu. Bu arada.
Ben yiyeceğim.
Bu şekilde burada arkadaşlar Bombil diye bir isim. Doğru okuduysam eğer. Şöyle çarşının girişinde hemen Çeşme'ye gelecek olanlar veya Çeşme'de olanlar gelebilirler.
Arkadaşlar unicorn dondurmama bakın.
Evet, unicorn dondurması. Şimdi yiyeceğiz. Tadını da sizler için puanlayacağız, yorumlayacağız. Ben çekeyim. Şimdi Afra da tadına bakıyor sizin için arkadaşlar dondurmanın. Unicorn dondurması. Afra da beğendin mi? Oo arkadaşlar Afra'nın yüzünden de belli beğenmiş. Peki Wednesday ne diyor bu duruma?
Ben on puan verdim.
on pound vermiş.
Wednesday on puan verdi.
Afiyet olsun.
Ben de on puan verdim.
Unicorn da on puan verdi.
Unicorn on pound vermiş.
Bu dondurmaları çok beğendik. Bu şekilde arkadaşlar. Biz bizlere, buradaki işletme bizlere şey verdi. Böyle çocuklara şöyle şirin bir ömücüde balonlar dağıttı. Bir böyle sabit tutar anneciğim. Evet, bu böyle öpücük gönderen balon. Bu da gözlerinden kalp çıkaran balon. Evet, emoji. Çok güzel. Çocuklar çok mutlu oldular.
Anneciğim. Anneciğim bu.
Emoji, evet anneciğim.
Onu, o, ona, onu bir öpüyor.
<laughs> Evet.
O da, o da.
Evet. Sen Afra'yı öpüyorsun. Afra da gözlerinden kalp çıkartıyor. Evet.
O da seviniyor.
Evet, o seviniyor. Öyle olmuş, evet. Evet, şimdi arkadaşlar e, çarşıyı gezmeye devam edeceğiz. Şöyle çok güzel bir ambiyans var burada. Çok sevdiğimiz, her zaman geldiğimiz yerler. Şurada çiğ köfteci var arkadaşlar, bakın. Sizler için çekiyorum. Şöyle buralarda böyle alışveriş yerleri var. Çarşı bu şekilde ilerliyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Unicorn Wednesday.
Ver ben şeyi taşıyayım.
Unicorn Wednesday.
Kemeraltı de, evet, Kemeraltı da bir çarşı. Evet arkadaşlar, burası Çeşme'nin çarşısı. E, biz e, İzmir'de de çarşıya gidiyoruz. Kemeraltı'na geldik diyor o yüzden Afra'da. Kemeraltı'nı bildiği için, sevamlı gittiğimiz için.
Kemeraltı'na geldik.
Burası da tarihi yerler bu arada. Kemeraltı da tarihi yerler. Burada da tarihi yapılar fazlasıyla mevcut.
Kemeraltı çarşıya geldik.
Evet, çarşıya geldik. Şimdi sizlere çarşıyı göstereceğiz arkadaşlar. Çeşme'nin çarşısı bu şekilde. Bir gün boyunca,
Arkadaşlar buna bakın.
yirmi dört saat boyunca.
Komik bir şeye benziyor.
Evet, komik anneciğim.
Komik.
Komik. yirmi dört saat boyunca Çeşme'de e, gezmek adlı videomuz. Bugün de dediğim gibi bayağı hareketli. Dediğim gibi Temmuz ayında da buralara geldik ama hiç bu kadar hareketli değildi. Sanırım Ağustos ayı daha biraz hareketli. Nedenini bilemiyorum artık arkadaşlar. Yazın son ayı mı desem, o yüzden mi desem bilemiyorum. Bugün pazartesi, hafta içi olmasına rağmen bayağı kalabalık. Tabii bu videoyu da bugün yayınlayamayacağım arkadaşlar. Da editlemem gerekecek. Ancak yarın, yarın veya ondan sonraki gün sizler izliyor olacaksınız. Şöyle hediyelik eşya satılan yerler görüyoruz. Şurada şöyle çanta satan hediyelik de düşünebilirsiniz. Çantalara bayıldım bu arada. Modellerine rengarenk bu şekilde. Çok güzel. Evet arkadaşlar, Afra da civciv gibi arkamdan geziyordu. Onu görmedim, heyecanlandım. Kaybolduğunu düşündü. Şöyle şapkaların satıldığı bir yer var. Çok şirin şapkalar da mevcut. Gördüm yani, güzel çocuklar için güzel şapkalar, şirin şapkalar vardı. Böyle otantik eşyalar var. Çok değişik, değişik gömlekler. Şirin şirin. dört yüz T L diyor. Şöyle Alaçatı'yı anımsatan çarşının sokakları ama çok güzel. Çok güzel. Burası da tarihi yer. Bu arada tarihi yapılar da görmek mümkün buralarda arkadaşlar. Şu Acarlar unlu mamulleri İzmir'de olanlar bilir. İzmir'de bolca mevcut. Burası da meşhur bilmem ne ağacıydı. Arkadaşlar onun ismini unuttum. Bu ağacın altında böyle, burası meşhur bir yer yani. <laughs> Şu an adı aklıma gelmedi. Her zaman gidiyoruz buraya, biz biliyoruz. Ay şuralar normalde sakin oluyor. Yani bizim geldiğimiz dönemlerde sakindi. Şöyle arkadaşlar bayağı bir kalabalık yani. Şurada baharatçı satılıyor. Arkadaşlar buraya gelirseniz damla sakızı macunu almayı unutmayın. Damla sakızı macunu buraya özel bir şey.
Ha, biz buralı olduğumuz için biliyoruz. Belki buralı olmayanlar, dışarıdan gelecek olanlar bilmiyordurlar. Ben söylemiş olayım yani burada. Evet, meşhur İzmir'in buzlu bademcisi Çeşme'de de gördük. İzmir'de de var, İzmir'de bolca var. Yani arkadaşlar sanırım burası da tarihi bir yer. Şöyle bayağı büyük, yani öyle olduğunu düşünüyorum ben, yine de bilemiyorum. Sonradan mı yapıyor? Bakın arkadaşlar şu evler falan, şu yapılar falan tarihi yapılar yani şunlar. Evet yani bence de bu zamanında şu an şu zaten çok bariz belli yani arkadaşlar, şuralar tarihi yapılar. Mesneyi çok üzgün. Çünkü balonu patladı arkadaşlar. Mesneğin balonu patladı. Çok üzüldü arkadaşlar. Olsun, biz gene alırız. Geçerken ee, şeye rica ederiz. Ay çok korkunç. Disney tam bir Disney yani şu an. Korkunç Disney. <laughs> Korkunç Disney. Tam bir Disney'sin şu an.
Işığı kapatın.
Korkunç. Neden?
Yüzüme gel.
Unicorn yoruldu şu an. <laughs> Unicorn yorgun düştü. Senin balonun altta duruyor unicorn. Tamam mı? Evet, unicorn'un balonu altta duruyor. Arkadaşlar şurası kale. Ee, şey kalesi, Çeşme Kalesi, tarihi bir kale. Tarihi bir yapı ama orası kapalıymış. Gire, giremiyormuşuz herhalde. Girişler yasakmış. Üzüldüm yani, gösterecektim sizlere de. Buraya kadar gelmişken Unicorn da çok üzüldü. Mesne'ye de çok üzüldü. Mesne'ye <laughs> böyle buralarda <laughs> öyle duruyor. <laughs> Mesne'ye koşuyor. Mesne'ye. Allah Allah, Mesne'ye beni kovalıyor arkadaşlar. Korkuyorum, korkuyorum Mesne'ye. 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 <laughs>